Nefsimin şerrinden kurtuldum deme. Günah deryasına dalan var Haydar. Gönül bu. Gönül bu, bağlayıp vursan da geme, ummadık bir anda çalan var Haydar. Haklıysan hak ara sakın ha sinme. Sen sen ol, sen sen ol muhannet atına binme. Her nefes alanı yaşıyor sanma, diriyken ayakta ölen var Haydar. Tarttım insanları koyup üst üste, gözler kan çanağı, yürekler hasta. İster tahta otur, istersen posta, görüp gözetleyen bilen var Haydar. İnsanın gönlüne madem aşk düştü, Ferhat aşk uğruna dağları deşti. Mecnun, Mecnun Leyla için çöller dolaştı. Şimdi sevdalarda yalan var Haydar. Karga sürüsünü yanında taşır, kartal gökyüzünü yalnız dolaşır. Bülbülün aşkıyla gül goncalaşır. Tomurcuk açmadan solan var Haydar. Hakkın yasasına uymuyor kimse. Helal lokma ile doymuyor kimse. Mazlumun ahını duymuyor kimse. Zalimle birlikte olan var Haydar. Mazlumun ahını duymuyor kimse. Zalimle birlikte olan var Haydar.